Bir ulusun bağımsızlık yolculuğu, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışından doğan Türkiye Cumhuriyeti'nin en kritik kilometre taşı, Lozan Antlaşması. Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan Sevr Antlaşması, Osmanlı Devleti'ni fiilen sona erdirdi. Ancak bu antlaşma, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine olan inancını daha da pekiştirdi. İşte bu kararlılık 1923'te Lozan'da tarih yazılmasını sağladı. Lozan görüşmelerine giden yol, Lozan görüşmeleri yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti için büyük bir diplomasi mücadelesiydi. Türkiye'yi temsilen İsmet İnönü liderliğindeki heyet, İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan gibi güçlü devletlere karşı zorlu bir müzakere süreci yürüttü. Bu görüşmelerde tartışılan konular ise oldukça kritikti. Türkiye'nin sınırlarının tanınması, kapitülasyonların kaldırılması, azınlık hakları ve ekonomik bağımsızlık. İsmet İnönü, masada gösterdiği kararlılıkla Türk milletinin haklarını başarıyla savundu. Lozan'da kazanılan haklar, Lozan Antlaşması, Sevr'in Türk milleti üzerindeki ağır yükünü tarihe gömen bir zaferdir. Bu antlaşmayla Türkiye'nin bugünkü sınırları uluslararası alanda tanındı. Kapitülasyonlar kaldırılarak ekonomik bağımsızlık sağlandı. Azınlıkların hakları düzenlendi ve bu durum Türkiye'nin iç işlerine karışılmasını engelledi. Boğazlar uluslararası bir statüye kavuşturuldu ancak Türkiye'nin etkinliği korundu. Lozan'ın Türkiye için önemi. Lozan, sadece bir antlaşma değil, aynı zamanda bağımsızlık mücadelesinin uluslararası alanda kabulüdür. Mustafa Kemal Atatürk, Lozan için şu sözleri söylemiştir. Lozan, Türk milletinin tapusudur. Bu antlaşma, Türk milletinin kendi kaderini tayin etme hakkını kazandığının somut bir göstergesidir. Lozan Antlaşması, bir halkın bağımsızlık aşkının dünyaya ilanıdır. Bu zafer, bir daha boyunduruk altına alınmayı asla kabul etmeyecek bir milletin iradesini temsil eder. Bağımsızlık bizim karakterimizdir.